Herkese merhaba. Peş peşe 5 tane video çekiyor olacağım. Bu videolarda MIT 2025 yılında integral final müsabakalarında çıkmış olan soruları çözüyor olacağız. Daha önce 2022, 2023 ve 2024 yıllarının çözümlerini yapmıştık. Dolayısıyla bu 2025 yılının integral sorularının ilk videosu olacak ve soru şöyle: integral tanjant x karekök içerisinde 2 artı karekök içerisinde 4 artı kosinüs x dx. Evet, bu belirsiz integralin sonucunu merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuz varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Öncelikle integralimizin sonucuna i diyelim ve şöyle bir dönüşüm uygulayalım. 4 artı kosinüs x, yani şu karekök içerisindeki şu ifadeye u kare diyelim. Bu durumda her iki tarafın türevini aldığımız zaman eksi sinüs x dx 2u du'ya eşit oluyor. Buradan da dx eşittir eksi 2u bölü sinüs x du oldu. Şimdi 4 artı kosinüs x u kare ise buradan da kosinüs x ne olacaktır? U kare eksi 4 olacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Bu integrali u'ya bağlı yazacağız. Bakın şuradan dx'ten eksi 2u bölü sinüs x geliyor. Dolayısıyla o eksi 2'yi integralin başına aldık. Tanjant x gördüğümüz yere de sinüs x bölü kosinüs x yazdık. Karekök içerisinde 2 artı karekök içerisinde u kare. Çünkü şurası u kareydi. Ve dx'ten de ne geldi? U bölü sinüs x du oldu. Bakın sinüs x'ler birbirini götürdü. Bu durumda integralimiz eksi 2 çarpı integral u çarpı karekök içerisinde u artı 2 bölü u kare eksi 4. Kosinüs x gördüğümüz yere de u kare eksi 4 yazdık. Du. Şimdi u kare eksi 4 tam kare farkı. Dolayısıyla u artı 2 ile u eksi 2'nin çarpımına eşit. Bu şekilde yerine yazdık. Ve şimdi u artı 2 ile kök içerisinde u artı 2 sadeleşti. Dolayısıyla aşağıda bir tek kök içerisinde u artı 2 kaldı. Şimdi burada şöyle bir trik uyguluyoruz. U'ya bir 2 ilave edip bir 2 çıkartıyoruz. Dolayısıyla u eksi 2 artı 2 oldu. Ve bunu da u eksi 2 bölü u eksi 2 çarpı karekök içerisinde u artı 2 artı 2 bölü u eksi 2 çarpı karekök içerisinde u artı 2. Yani iki integralin toplamı şeklinde yazıyoruz. Eksi 2 çarpı integral u eksi 2 bölü u eksi 2 çarpı karekök içerisinde u artı 2 du eksi 2 çarpı integral 2 bölü u eksi 2 çarpı karekök içerisinde u artı 2 du. Buradaki u eksi 2'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla aşağıdaki paydadaki karekök içerisinde u artı 2 de yukarıya u artı 2'nin eksi 1 bölü 2. kuvveti olarak çıktı.
Burası ise şu 2'yi de dışarı aldığımız zaman eksi 4 çarpı integral 1 bölü u eksi 2 çarpı karekök içerisinde u artı 2 du oldu. Şimdi şunun integralini biliyoruz. Fakat şurada yine bir dönüşüm uygulayacağız. U artı 2'ye t kare diyelim ki karekökten çıkabilsin. Bu durumda du eşittir 2t dt. U eksi 2 de ne olacaktır? T kare eksi 4 olacaktır. Şimdi u artı 2'nin eksi 1 bölü 2. kuvvetinin integrali nedir? U artı 2'nin 1 bölü 2. kuvveti bölü 1 bölü 2. Katsayımız da eksi 2. Buradan geldi. Burada ise şurada 2'yi de dışarı aldık. Dolayısıyla eksi 4 çarpı 2 eksi 8 integral t bölü t kare eksi 4, aşağıda da t kare eksi 4 ile karekök içerisinde t karenin çarpımı var. Çünkü u artı 2'ye t kare demiştik. U eksi 2 de t kare eksi 4'tü. Du'dan da t geldi. Şimdi sol tarafta artık işlemimiz bitti. Orayla işimiz bitti. Dolayısıyla sağ tarafla devam ediyoruz. Bakın şu karekökten t diye çıktı. T'ler sadeleşti. Aşağıda t kare eksi 4 kaldı. Yani 1 bölü t kare eksi 4. T kare eksi 4'ü de t artı 2 ile t eksi 2'nin çarpımı şeklinde yazıyoruz. Bakın bu 1 bölü t artı 2 çarpı t eksi 2 de basit kesirlere ayırdığımız zaman bu da 1 bölü 4 bölü t eksi 2 eksi 1 bölü 4 bölü t artı 2 şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla şimdi bunu da iki tane integralin toplamı şeklinde yazarsak eğer sonuç I eşittir eksi 4 çarpı karekök içerisinde u artı 2. Şu 1 bölü 4'ü dışarı aldık. Eksi 2. 1 bölü t eksi 2'nin integrali ln mutlak değer t eksi 2. Şu eksi 1 bölü 4'ü de dışarı aldık. Artı 2. 1 bölü t artı 2'nin de integrali mutlak değer ln mutlak değer t artı 2. Şimdi burada da bakın iki logaritmanın farkı var. İki parantezini alırsak eğer ln mutlak değer t artı 2 eksi ln mutlak değer t eksi 2, onu da ln mutlak değer t artı 2 bölü t eksi 2 şeklinde yazıyoruz. Şimdi u'ya ve t'ye bağlı olarak aslında i integralini çözmüş durumdayız. Fakat şimdi x'e geri dönmemiz gerekiyor. Dolayısıyla t neydi? U artı 2'ye t kare demiştik. Buradan da t karekök içerisinde u artı 2 oluyor. Dolayısıyla t gördüğümüz yere karekök içerisinde u artı 2 yazdık. Şimdi artık integralimizi sadece u'ya bağlı. 4 artı kosinüs x'e de u kare demiştik. Buradan da u karekök içerisinde 4 artı kosinüs x oldu. Dolayısıyla bu integralde de u gördüğümüz yere karekök içerisinde 4 artı kosinüs x yazarsak sorumuzun cevabı yani i eşittir eksi 4 çarpı karekök içerisinde tekrar karekök içerisinde 4 artı kosinüs x artı 2 artı 2 ln büyükçe bir mutlak değer karekök içerisinde yine karekök içerisinde 4 artı kosinüs x artı 2 Tekrar artı 2 bölü yine büyük bir karekök ve onun içerisinde bir tane daha karekök. Onun içinde 4 artı kosinüs x var. Artı 2 eksi 2 ve sabit terimimiz c'yi de koyduk. Evet. Birinci sorunun çözümü bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.